Kardeşlerim, Ruhul Beyan sahibi anlatıyor. Buhara ilinde zamanında kuyumculuk vazifesi yapan evli biri vardı. Kendisi bir gün dükkanındayken aynı ilde otuz yıllık evlere su dağıtmakla görevli bir adam var. Kuyumcunun evine geliyor. Evde eşi var. Ona su dolu kabı verirken kuyumcu birden kadının bileğini tutuyor. Tabii kadın o anda elini çekiyor ve kapıyı kapatıyor. Akşam kocası eve gelince soruyor. Bey, sen bugün Allah'ın rızasına ters olacak ne yaptın? Adam diyor ki bir şey yapmadım. Hayır yaptın diye kadın ısrar edince adam diyor ki hanım, bugün bir kadın geldi. Benden bilezik istedi. Bileziği koluna takarken bir anda şehvetim galeyana geldi ve bileğini şehvetle tuttum diyor. İşte kadın benim başıma bugün bir hadise geldi. Bunun sebebi senin bu fiilin diyor. Peki buradan ne anlıyoruz kardeşlerim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinin adeta şerhini bu kıssada görüyoruz. O da iffu taiffe nisaukum. Ey erkekler, sizler iffetli olun, hayalı olun, namusunuza sahip çıkın, kızlarınız da, kadınlarınız da, eşleriniz de iffetli olsunlar. O halde kişi ailesinin yanlışa düşmesini istemiyorsa, gözünün harama kaymasına bile tahammülü yoksa ki olmamalı, o zaman o da kendi gözüne, kulağına, azalarına sahip çıkacak. Ne buyuruyor İmam-ı Şafii Hazretleri? Men yezni yüzne bihi velev bicidarihi. Kim zina ederse mutlaka onun da ehli beytinden biri zina edecektir. Aynısıyla cezalandırılacaktır. Unutmayın kardeşlerim, ailemizin iffeti, hayası bizim iffetimizden geçiyor.